Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere V P N çalışmayanlar için V P N kullanımını anlatacağım. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle V P N ismini bilmeyenler öğrenmek için abone olması ve yorumlara V P N yazması gerekmektedir. Şimdi verdiğim saatlerde hangi ülke varsa o ülkeyi seçiyoruz. Ben örnek olarak Brezilya'yı seçtim. Arkadaşlar burada oyunda internet sıkıntısı çekmemek için parantez içinde yazanları seçiyoruz. Burada çoğunluk fast'tı. O zaman herhangi birini seçebilirsiniz ama olması gerek. Rastgele bir olanı seçtim. Biraz fazla olabiliyor. Bağlanmak için yeşil yere tıklıyoruz. Şimdi bağlandıktan sonra Stars'a giriyorum. Evet, girdik. Arkadaşlar bu arada V P N genellikle beş yüz kupa altında aktif olarak çalışıyor. Mesela böyle sekiz yüz ila dokuz yüz kupa arasında alırsam bana iki ila üç maçta bir bot atar. Şimdi ise beş yüz kupa altında karakterleri söyleyeceğim. Mesela böyle beş yüz kupa ve altında karakter alırsak neredeyse her maç bize bot atar. Şimdi ise hala çalışmıyorsa konum değiştirmeliyiz. Buradaki konum yerine tıklıyoruz. Hangi ülkeye bağlıysanız o ülkenin konumu yapmalısınız. Ben Brezilya'ya bağlı olduğum için Brezilya'yı seçiyorum. Ama konumu günde sadece bir kez değiştirebilirsiniz. Şimdi ise sizlere kanıtları göstereceğim. Bot dört bin kupa. Yine bot dokuz bin kupa. Bir bot daha on üç bin kupa. Bu da on üç bin kupa. Ben ise otuz dört bin kupayım. Arkadaşlar ve yedi yüz otuz dört kupalık karakterle girdim. V P N ilk maçlarda çalışıp sonra çalışmıyorsa V P N aç kapa yapıp oyuna bir daha girin. Arkadaşlar bin abone olmaya çalışıyorum, videolara destek verirseniz sevinirim, sizleri seviyorum. Görüşürüz.